Monomer kabaca görüyorsunuz. Peptidoglikan zincirindeki pembe ve yeşil halkaların ikisine birden monomer diyoruz. Monomer zincirdeki tekrarlayan kısımdır. Şimdi onu yakından bir görelim. Vankomisin işte bu monomerin peptit kısmındaki D-alanil D-alanin parçasına, yani iki tane D-alanin amino asitine tutunur. Şimdi tekrar kuş bakışı görelim. Vankomisin buraya bağlandıktan sonra iki monomer arasındaki bağlanmayı, yani transglikozilasyonu bozar. Sonuçta peptidoglikan zincirin uzaması bozulur. Hücre duvarı sentezlenemediği için bakterinin ölümü, yani bakterisidal etki gerçekleşir. Hatırlayalım, beta-laktamlar ise peptidoglikan zincirler arasındaki çapraz bağlanmayı engellerler. Dikkat ederseniz vankomisin beta